Bugün menüden kokoreç var. Evet, biraz farklı bir kokoreç ama çünkü etsiz kokoreç yapacağız. Burada görebilirsiniz istiridye mantar var. O kullanacağız zaten kokoreç yerine. Okey. Şimdi e, hemen kokoreçten e, başlayacağım. E, öncelikle soğan kesiyorum. Bütün kullanacak sebze, mantar, e, şey domates, biberleri, e, soğanı. Ben sarımsak kullanamıyorum. E, ince doğrayacağım. Bizim için zaten mantarları e, et en yakın lezzetten birisi. Ben sizi garanti veriyorum. Siz bu tarifi yaparken göz kapatırsa, göz yemek ye, böyle bir sandviç yerken göz kapatırsa kimse içinde kokoreç olmayan anlamayacak. Yani <laughs> söz veriyorum. O kadar ikisi de lezzet olarak benziyorlar işte. Şimdi bu e, ben soğanları küçük küçük doğradı. Ayrıca alıyorum. Çünkü her şeyi tavada soteleyeceğim. Ve mantarda da kesmek istiyorum. Benim istediğim ve bir şey göstermek istiyorum. Burada zaten benim küçük şey ahşap var. Ahşaptan bir parçası ki kendi kendi zaten mantarları e, öğretiyor kendi kendine. Sonra biz zaten e, dekor için burada e, e, buradan birkaç tane mantar çıkaracağız zaten. Çok hoş. İçinde de mantar öğretmek için çok sevdiği bu fikir yani. Ama burada bayağı <laughs> şey pazardan aldığı mantarları var yani. Ki ben şey fark etti. E, istiridye mantar özellikle e, Türk pazarında e, normal ya böyle bir şey. Sokaktaki pazardan bahsediyorum. İnanılmaz güzel. Burada çok canlı bir ateş istiyoruz. Özellikle şey soğan mantarları öldürmek istemiyoruz. Güzel sotelemek istiyoruz. Böyle bir tak gibi olması gerekir. Tamam mı arkadaşlar? Yani e, soğan ve mantarları fazla su kaybetmesinler yani. O için tak böyle bir düşünelim. Okey. Artık bir soğan koyabilirim. Okey. Burada dikkat edelim ki ateşi biraz daha şey canlı ama soğan içini yanmasınlar. Bu çok önemli. Okey. Şimdi burada biber olarak ben bunu sivri biber kullanacağım. Burada artık <clears throat> mantar ekliyorum. Oh oh oh. İşte böyle. Tuz ve karabiber.
Okey. Biberleri kesiyorum. Normalde e, temizlemesi gerekir içinde, ben yok. Her şey kullanıyorum. Ya ben gerçekten kokoreç seviyorum ve yalan söylemek istemiyorum aslında ya. E, benim için kokoreç tam böyle bir gece yemek yani. <laughs> Gece, gece böyle bir şey. E, tam ne bileyim film izlerken, evderken çağırıyor beni gibi yani. <laughs> Çağırıyor. Diyor bir kokoreç Danilo ara beni, ara beni. Gerçekten öyle. Ve siparişi gece e, servis ediyorum. E, biliyorum yani belki şey tam gece gece için biraz ağır olabilir yani. Ama seviyorum. Mantarları nasıl güzel bir rengi almaya başladı. Lezzet olacak. Gördüğünüz gibi fazla su çıkmadı. Bütün lezzet orada kaldı. Ama ayrıca böyle bir çıtır çıtır olmaya başladı. Mükemmel yani. Tek kelime mükemmel. Okey. Şimdi burada domates var. Domates koyuyorum şimdi. İşte lezzetin şarkısı bu. Böyle. Baharat zamanı. Biraz karabiber. Bundan sonra biraz pul biber. Ve gördüğünüz gibi bütün malzemeler lezzetin şarkısı içinde dans ediyorlar gibi. Bakın inanılmaz güzel. Okey. Artık kokoreç hazır oldu. Çıkartabilirim ve biraz bekleyebilirim yani. Böyle bir sosun. Ve hemen benim labne sos hazırlıyorum ki çok kolay zaten. Fazla şey gerek yok. Biraz da şey, e, tabii ki de e, bizim labne kullanacağız. Bundan sonra burada, okey, biraz da süper oldu. Bundan sonra zeytinyağı, hafif, tuz bir tutam, tamam mı? Karabiber koymak istemiyorum. Çünkü zaten şey içinde de de var. Ve burada ben daha önce biraz da böyle bir ince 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 e, maydanozu doğradı.
Artık ha, ekmek zamanı. Burada ekmekleri orta kesiyorum. Süper. İçindeki biraz da fazla ekmek çıkarıyorum. Okey. Şimdi <laughs> hazır mısınız arkadaş? En güzel zamanı bu işte. Wow, yes, yes, yes. Bütün sos geçsin. Lezzeti çeksinler. İşte böyle istiyoruz. Tabak hazırlıyorum. Burada uf, inanılmaz görünüyor gerçekten. Şimdi wow. Okey. Burada spatula ile ilkten biraz da böyle bir sos koyacağız. Sonra evet, <laughs> bütün kameracılar artık göze dört göz açık yani. Evet. Evet. Bir lütfen ben kapatmadan önce göstermek istiyorum. Çünkü inanılmazı, inanılmazı. Bakın bu buhar, ben şimdi beraber siz, sizinle beraber ayran tarif yapacağım ama çok yemek istiyorum gerçekten. Kapatalım o zaman. Dursun, bizi beklesin, ayran gelsin.